Abi gerçekten kafayı yiyeceğim. Bu nasıl bir şey ya? Adamlar geldi kendi sahamızda 15 dakikada 3 tane attı gitti. Bu ne ya? Ulan birileri bir şey yapsın. Ne oluyor? Yönetim bir istifa edin, bir şeyler yapın, bir tepki verin artık. Bu ne arkadaşlar? 15 dakikada 3 gol ne demek ya? Tam 10 kişi kalmış oluyoruz ama Lugano kim abi? Lugano kim? Takımın adını yeni duymuşuz. Adamlar bize 3 tane sapladı. Şaka gibi gerçekten psikolojim bozuldu. Artık gerçekten o Tinder'i içeceğim, az kaldı. Lan oğlum var ya bak, ben olmasam ne yapardınız? Allah'tan Manchester'a sapladım da ülke puanı arşlara çıkmaya devam ediyor. Yoksa size kalsa şuna bak, Lugano'ya gitti yenildi deli ya. Ya gerçekten bu nasıl bir şey? Ah, o deliği ben bir anlayabilsem. Bize karşı 10 kişi kaldı mı Real Madrid'e dönüşüyor. Adamlara karşı 10 kişi kaldı mı? Oho. Şaka gibi gerçekten. Lan Beşiktaş gerçekten gördüğüm en ilginç şeysin ya. Senin yerine bari biz olsaydık da bu kadar kötü sonuçlar almazdık ya. 2 maç 2 puan, bu ne abi? Lan bir durum be, zaten sinirlerim tepemde bak. Ah bir açsa telefonu, ah bir açsa bir açsa bak neler diyorum.